Evet sevgili arkadaşlar, geometrik diziyle tekrar beraberiz. Şimdi de şunlara bir bakalım. İlk terimi 1 bölü 32. O zaman A1 eşittir 1 bölü 32. Ortak çarpanı 4. Yani R'si nedir? 4. 6. terimi A6'yı soruyor bize arkadaşlar. Hemen yazıyorum. A6 eşittir A1 çarpı R üzeri 6 eksi 1. Yani A6 eşittir A1 çarpı R üzeri 5. A6'yı bilmiyorum. A1 1 bölü 32. R'si 4. 4 üzeri 5. Hemen üstel forma getirelim bunu. 1 bölü 2 üzeri 5 çarpı 4 nedir? 2 üzeri 2'dir. 2 üzeri 2 üzeri 5. Ne oldu? 2 üzeri 10 bölü 2 üzeri 5. O da 2 üzeri 10 eksi 5. O da 2 üzeri 5. Yani buradan A6 2 üzeri 5'miş. Yani 32 olarak karşımıza gelmiş. Şimdi geometrik dizi yine her zaman gibi A1 1 bölü 4, A6 8 olduğuna göre ortak çarpan R'yi soruyor arkadaşlar. Hemen A6'yı yazalım. Neydi? A1 çarpı R üzeri 6 eksi 1 ise A6 eşittir A1 çarpı R üzeri 5 mi? Evet. Şimdi A6 neymiş? 8. A1 neymiş? 1 bölü 4. Bu da R üzeri 5. Hemen içler dışları yapıştırdım. 32 eşittir R üzeri 5. Kimin 5. kuvveti 32? 2'nin tabi. Oradan R eşittir 2. Yani ortak çarpan 2 olarak geldi bile. Üçüncü sorumuz ilk terimi 2. Yani A1 2. Üçüncü terimi 18. Yani A3 neymiş? 18. Altıncı terimi A6'yı soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Hemen A3'ü A1 cinsinden yazalım. R üzeri 3 eksi 1'den 2. Buradan R'yi bir bulalım. A3 18, A1 2, R kare. Şunlar birbirini gıdıklar. 9 eşittir R kare. R eşittir buradan neydi? Pozitif terimli demiştir bir yerlerde. Demese de öyle alalım. R 3'müş. Peki. 6. terim A6 yazıyorum. A6 eşittir A3 çarpı R üzeri 6 eksi 3'ten 3. Buradan A6 neye eşit? A3 yani 18 çarpı 3 üzeri 3'müş. Oradan 18 çarpı 27'ymiş. İşte onu da siz bulursunuz artık. Buradan da A6'yı bu şekilde buluyoruz. Anladık değil mi? A6 eşittir A3 çarpı R üzeri 3. R üzeri 3'ü zaten R'yi zaten A3'ü A1'e bağlı yazarak yukarıdan bulduk. Oradan da yerine yerleştirdik. A6 18 çarpı 27 olarak karşımıza geldi. Dördüncü sorumuz, bir internet sitesinin ziyaretçi sayısı her yıl bir önceki yıldakinin iki katına çıkmaktadır. Yani İlk yıl A1 ise ikinci yıl 2A1'miş. Buradan R neye eşitti arkadaşlar? R A2 bölü A1 değil miydi? A2 2A1. A1 de A1. Buradan R'miz 2. Zaten 2 katına çıkıyor diyorsa R eşittir otomatikmen 2 olarak da alınabilir. Peki. Yayına başladığı ilk yılın sonunda 250 ziyaretçisi varmış. Yani A1 eşittir 250'ymiş. 8 yıl sonra diyor. 8. yıldakini sormuyor. Yani S8 soruyor arkadaşlar. Peki. Şimdi şöyle yapalım. S8 nedir arkadaşlar? S8 A1 çarpı R üzeri 8 eksi 1 bölü R eksi 1'dir formüle göre. Çünkü S'ni hatırlayın. S'e A1 çarpı R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1'dir. O halde S8 de A1 çarpı R üzeri 8 eksi 1 bölü R eksi 1. A1 ne? 250. Peki. R üzeri 8 2 üzeri 8 eksi 1 bölü 2 eksi 1'den 250 çarpı 2 üzeri 8 nedir? 2 üzeri 8 256'dır. 1 çıktı 255'tir. Buradan işte bu kadardır. Bunun çarpımını da yine siz yaparsınız ama isterseniz çarpalım. 10 tanesi işte 2550. Vay arkadaş bu ne ya? 2550 5100. 2550 5120 tanesi. 50 tanesi de 2550'nin yarısı ne yapar? 1275. 2500 1200 aman 1250 tanesi 2500 2525 yaptı. Onu da topladım. İşte ne yaptı? 6325 tane yaptı. Neyse siz yine orayı çarpıp daha sağlam bir şekilde hesaplayın arkadaşlar. Şimdi A4'ü ve A6'nın toplamı 40'mış. A6 ile A8'in toplamı da 160'mış. Buna göre A4 nedir diyor. Hemen şöyle yapalım. A1 cinsinden yazalım bunu. A1 çarpı R üzeri 3 biliyoruz. Bu da A1 çarpı R üzeri 5 eşittir 40. Sonra 6'a geldim. A1 çarpı R üzeri 5 artı A1 çarpı R üzeri 7 de 160'mış. Hemen şöyle yapalım. Bölelim. Böldüm. A1'lerin hepsini attım bakın dörtlü gruptan. Herkesten R kare, R küp attım. 1 kaldı. R küp attım. R kare kaldı. R küp attım. R kare kaldı. R küp attım. R üzeri arkadaşlar 4 kaldı. O zaman şöyle oldu. 1 artı R kare bölü R kare artı R4. Sıfırlar gitti. 4'ü işte böldüm falan filan 1 bölü 4 kaldı. Hemen 1 artı R kare bölü R kare ortağında 1 artı R kare eşittir 1 bölü 4 kaldı. Şunlar da yallah. Buradan R kare 4. R nedir? Artı eksi 2'den pozitif tamını düşünerek ki öyle demiş. R'yi 2 olarak buldum. A4'ü bulacağım şimdi arkadaşlar. A4'ü bulalım. Şimdi şöyle yapalım hemen. Şuraya A1'e bağlı yazdım ya. A1 çarpı R küp artı A1 çarpı R5 eşittir 40 değil mi? R yerine 2 koyarsam 2'nin kübü 8A1. 2'nin 5'i 32A1 eşittir 40. 40A1 eşittir 40. A1 eşittir 1'miş. A1'i 1. R'si de 2. A4'ü yazıyorum. A1 çarpı R küp değil mi? A1 1. R'de 2 olduğuna göre 2'nin kübünden A4'de 8 olarak hesaplıyoruz arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. Hemen A6'yı A1 cinsinden yazalım. A1 çarpı ya da A4 cinsinden yazalım. A4 çarpı R üzeri 2 bölü bu da A4. Bakın A6'yı A4 cinsinden yazdım. A4 çarpı R üzeri 6 eksi 4'ten R kare eşittir 9. Şunlar gitti. Buradan R kare 9. R'yi ne olarak bulduk? 2 olarak bulduk bile. Peki ilk 4 teriminin toplamı yani S4'ü soruyor. S4 A1 çarpı R üzeri 4 eksi 1 bölü R eksi 1 değil mi? Evet. A1 ne? 2. R de 2. 2 üzeri 4 eksi 1 bölü 2 eksi 1'den. O da 2 çarpı şu zaten 1. Bu da 16 eksi 1'den 15. Oradan 30 olarak hemen karşımıza geldi bile arkadaşlar. Evet. 7. ve son sorumuz. Pozitif terimli bir geometrik dizinin ilk 4 terimin toplamının yani S4'ün ilk iki terim S2'ye bölümü 10'muş. Hemen şunu açıyorum. S4 nedir? S4 A1 çarpı R üzeri 4 eksi 1 bölü R eksi 1. Bu da A1 çarpı R üzeri 2 eksi 1 bölü R eksi 1 eşittir 10'muş. Şunlar gitti, şunlar gitti, şunlar gitti. O zaman şöyle oldu. R üzeri 4 eksi 1 bölü R eksi R kare eksi 1 eşittir 10. Şunu şöyle yazalım. R karenin karesi eksi 1 bölü R kare eksi 1 eşittir 10. Bu da R kare eksi 1 çarpı 1'in karesi gibi düşünürsek 2 kare farkından R kare artı 1 bölü R kare eksi 1 eşittir 10. Hemen şunlar girdi. R kare artı 1 eşittir 10. R kare eşittir 9. R eşittir neymiş? 3'müş. Evet, buradan da ortak çarpanı bulduk. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar.